Bugün birçoğunuzun daha önce görmüş olduğu ama anlamını bilmediği %1 yaması hakkında konuşacağız. 1947 yılında düzenlenen bir motosiklet etkinliğinde bazı motosiklet gruplarının taşkınlık yapması üzerine motosiklet etkinliği kontrolden çıkar. Gazeteler ertesi gün motorcular şehri bastı diye yazar. Amerikan Motosiklet Derneği ama şu açıklamayı yapar. Motorcuların %99'u kurallara uyar. Peki geriye kalan %1? İşte bu açıklama istemeden de olsa yeni bir motosiklet kimliğinin doğmasına neden olur. O günden sonra işte o %1'lik motorcu grubu geleneksel toplum normlarının dışında yaşayan, hiyerarşi, sadakat, kardeşlik ve sıkı disiplin kurallarına bağlı sistem dışı motosiklet kulübü üyelerini tanımlamak için kullanılmaya başlamıştır. Bu kişiler motosiklet kültürünü sıradan bir hobi olarak değil, tam anlamıyla bir yaşam biçimi olarak benimsemiş, burada her şeyi göze alabilecek bireylerdir. Yıllar içinde %1 simgesini taşıyan bazı motosiklet kulüplerinin Amerika ve Avrupa'da şiddet ve kanun dışı eğilimlerde olduğu görülmüştür. Artık %1 peşi sokakta korku, kulüpte aidiyet duygusunu yansıtmaktadır. Bugün en çok merak edilen konu, Türkiye'de %1 yaması taşıyan kulüpler bu sistem dışı ya da kanun dışı eğilimlere sahip mi? Hayır. Çünkü ülkemizde örf, adet, ananeler farklı olduğu gibi motorcu kültürü de farklıdır. Ülkemizde %1 yaması taşıyan motosiklet kulüpleri bu kültürün sadakat, disiplin, kardeşlik ve bağlılık yönünü tam anlamıyla uygulasa da yasa dışı eylemlere katıldığı görülmemektedir. Elbette yaşanılan münferit olayların bu kulüpleri bağlamadığını belirtmek isterim. Ülkemizde motosiklet kulüplerinde şiddet değil, saygı ve hiyerarşi ön plandadır. Bugün %1 yamasının doğuşunu, geçmişini ve ülkemizdeki yansımalarını konuştuk. Peki sen %1 yaması hakkında ne biliyorsun, ne düşünüyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.